Beyza Soukbaş, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Daha önce hep derslerime geliyordum. Bu sefer konuğum olarak buradasın.
Evet, biraz öyle oldu.
Ve bize çocuk edebiyatından ve bir çocuk kitabının nasıl yazıldığını editoryal gözden aktaracaksın.
Hı hı.
Seni dinliyoruz.
Çocuk edebiyatı diğer kültür edebiyatlarından, kültür kitaplarından çok daha fazla ayrışıyor. Çünkü çocuk kitaplarına çok daha büyük bir hassasiyet ve çok daha büyük bir detay, bir dikkat var. Tüm süreci şu şekilde anlatabilirim size. Biz öncelikle Sincap Kitap olarak bir board book serüvenimiz var. Yani çok fazla board book'tan yola çıkıp sonrasında picture book'a geçtiğimiz bir serüven var. Bu board book'lar, picture book'lar nasıl öncelikle meydana geliyor? Şöyle, öncesinde biz yurt dışından argeler yapıyoruz. Türkiye'de mi çocuk edebiyatı ve çocuk kitapları, yayıncılık sektörü daha gelişkin yoksa yurt dışında mı diye baktığımızda yurt dışında çok daha gelişkin ve ticarete çok daha dönmüş bir biçimde olduğunu görüyoruz. Mekanizmaların, çocuk kitaplarında işte hareketli kitaplar, cırt cırtlı kitaplar, puzzle'lı kitaplar vesaire, bunların çok daha çeşitli olduğunu görüyoruz. Çünkü bir üretim zenginliği var, bir Çin diye bir faktör var. Ama Türkiye'de bunu yapması hem vergilerden kaynaklı, gümrükten kaynaklı Çin'le çalışmak zor. Hem de Türkiye'de tek başına üretim yapabilmek zor. Sincap kitabında başardığı nokta burası aslında. İşte kendi el işçilerinin olduğu, kendi anlaştığı matbaaların olduğu bir yayın evi. Biz de bu argelerde şunu yapmaya çalışıyoruz aslında. Yurt dışından yaptığımız argelerde nasıl mekanizmalar var? Şu an trendler ne? Popüler kültür neyi gerektiriyor? Metinler nasıl işliyor? Hangi felsefede yazıyorlar bunu? Onu görüyoruz ilk etapta. Atıyorum çok eskiden yazılmış bir çocuk kitabı var. İllüstrasyonları aşırı eski, mekanizması çok da bizi tatmin etmiyor ama öyle bir dil kullanmışlar, öyle bir felsefeleri var ki okey, biz buradan gidebiliriz diyoruz. Kitaplarımızda bunu uyarlayabiliriz. Bazen de metin çok basit, çok dümdüz bir dil olmasına rağmen mekanizmaları ve çizimleri bizi o kadar etkiliyor ki diyoruz ki tamam, mekanizmayı da böyle bir şeyi Türkiye'de yapabilir miyiz diye referans alıyoruz, ilham alıyoruz. Bu referans ve ilhamdan sonra her ay yaptığımız bir proje takvimimiz var. Evet, bu tarz bir kitap üreteceğiz. Bunu nasıl yapmalıyız? Başlığı ne olmalı? Teması ne olmalı? İllüstrasyonu hangi tarzda ilerlemeli? Ya da nasıl bir mekanizmayla bunu işlemeliyiz? Bu çocuğa?
Bunlara yazar karar vermiyor mu?
Yok, hayır. Bunu yayın evi karar veriyor. Yazar sadece bizim şöyle bir stratejimiz var. Ya gelen dosyalara bakıyoruz ya da halihazırda çalıştığımız yazarlara bir brief veriyoruz. İşte konu amaçlı. Atıyorum işte kaygı üzerine ya da işte ağlamak üzerine, zaman üzerine bir kitap yazmanı istiyoruz ve şu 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 konuları, şu metaforları, şu temayı işlemelisin bu metinde diye bir brief veriyoruz.
Bu briefin üzerine yazardan bir metin geliyor. Bunun editoryal süreci var. İşte hem kurgusunu değiştirebiliyoruz, bambaşka bir metin yazdırabiliyoruz. Karakterine elimizi sürebiliyoruz. Ya da ne bileyim hangi açıdan çocuğa dokunabiliriz? İyi ya da kötü anlamda diyorum. Bunları hesaplıyoruz. Sonrasında bu metin bir danışmana gidiyor. Bir pedagoga, bir psikoloğa ve danışmanlarla çalışıyoruz. Çünkü dediğim gibi çok hassas bir konu çocuk edebiyatı. Oradaki bir kelime çocuğu farklı şekilde etkileyebiliyor ya da travmatik bir an canlandırabiliyor kafasında. Bunları tamamen önlemek amacıyla, yani tamamen kusursuz bir metin çıkarmak çok zor. Çünkü herkes çok hassas, dediğim gibi ebeveynler de çok hassas ve bu hassasiyet üzerine bizim de çok hassas çalışmamız lazım ve sıfıra indirgememiz lazım o durumları. Şöyle ilerliyor. Danışman işte bir kelime, bir cümle işte şey diyor mesela, öğrenmek değil de deneyimlemek, keşfetmek gibi bir kelime kullanalım. Bu o didaktiklikten de şey yapıyor, uzaklaştırıyor bizi. Hem de şöyle bir durumu var. Çocuklar kural sevmiyor, çocuklar basit bilgi sevmiyor. Çocuklar size işte bir direktif vermenizi istemiyorlar sizden. Daha eğlenceli, daha dolaylı yoldan hikayeleştirilmiş metinler çocukların çok daha hoşuna gidiyor ve hayatın günlük akışına uydurabiliyorlar o metni. Bu yüzden danışman da buna uygun olarak o metni baştan aşağı yeniden revize ediyor. Sonrasında tekrardan bir editoryal süreci olduktan sonra nasıl bir çizim tarzı arıyoruz bu kitaba, ona bakıyoruz. Bu da yine kültürel farklılıklarla değişen, işte tarihsel açıdan illüstrasyon nasıl değişir? Eskiden çok daha kontürlü, çok daha dokulu ve soft renkler kullanılırdı. Kahve alt tonları çok fazla kullanılırdı. Ama şimdiki zamanda çok daha flat çizimler ve çok daha kontrast renkler görünüyor. Bu aslında olumlu bir değişim. Çünkü kontrast renkler çocuğun özellikle 0-6 yaştaki, hatta 0-3 ay diyeyim. Zaten 0-3 ayda çocuklar renk göremiyor. İşte siyah beyaz olarak algılıyor ya da çok kontrast işte kırmızı, yeşil, sarı gibi renkleri algılayabiliyor. Ve sonrasında renk görme işlevi gelişiyor açıkçası. O gelişme durumuna adım adım işte 0-12'de hiç renk katmadan siyah beyazla oluşan kitaplar yapıyoruz. Sonra 12-24'de biraz daha renklerin canlandığı kitaplar ve sonrasında da yine kontrast renklerle devam ediyoruz. Dediğim gibi çocuğun ilk etapta gördüğü ve algıladığı şey zaten görsel. Biz metni ebeveyne yazıyoruz ama çocuk öncesinde görselle bir hikaye yaratıyor. Ebeveyn bunu okumadan önce çocuğa, çocuk zaten görselde kendi hayal gücünde bir hikaye yaratmış oluyor. Bizim amacımız da çocuğu en etkin şekilde nasıl hayal gücünü etkinleştirebiliriz, coşturabiliriz. Amacımız bu. O yüzden o popüler kültüre ve değişime, modern dünyaya ayak uydurmak, illüstrasyon sürecinde bize çok katkı sağlıyor. Metinsel anlamda bazen eskiden çok daha iyi metinler çıkmış olsa da illüstrasyonlar gittikçe iyileşiyor gibi geliyor bana. Sadece şöyle bir handikapımız var. Yine Yayın evi olarak bu durumdan biraz muzdaribiz, hem yazar olarak hem çizer olarak. Çok fazla işte ben yazarlık eğitimi aldım, okey artık bir yazar olabilirim, bir metin hazırlayabilirim ya da okey ben illüstrasyon eğitimi aldım, artık ben bir çizerim deyip çok fazla çöp dosya gelebiliyor. Belki çöp çok ağır bir kelime olacak ama insanlar kendileri farkına varmadan, gelişme sürecini iyi takip edemeden ve tamam ulaştım dediği noktada aslında <laughs> yolun daha çok başında olduğundan haberdar olmuyor. Bu noktada yayın evleri biraz zorluk çekiyor açıkçası.
Benim dosyama da çöp demiş oldum bu.
Hayır, sizinle çalışacağız hocam.
<laughs>
<laughs> Sadece işte dediğim gibi o...
Sadece dediğim gibi çöptü hocam. <laughs> Sıfırdan başlamamız lazım.
<laughs> Hayır, o felsefeyi anlamak gerekiyor biraz. Çünkü bir roman yazmak bana kalırsa bir çocuk kitabı yazmaktan çok daha kolay.
Hani nasıl ya?
Şimdi bir kurgu oluşturmak ve bir yetişkine hitap etmek çok daha kolay. Çünkü yetişkin algıları daha açık bir insan. Yani daha gelişkin, daha bütün becerilerini kazanmış. <laughs> Normal bir insan aslında ama çocuklar öyle değil. Çocuklara o algıyı yaratmaya, işte o algılama sürecinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve bunu en iyi şekilde nasıl yapabiliriz? İşte hangi bir felsefeyle verebiliriz? Aslında buna çalışıyoruz. O yüzden bana kalırsa kültür kitapları çocuk edebiyatından çok daha basit hazırlanıp çok daha, ya belki bu spekülasyon yaratabilir ama <laughs> aynen.
Bilinç gelir mi bakalım?
Olsun, size yarar hocam demiş.
<laughs> Hadi inşallah falan.
Böyle illüstratör olarak da böyle bir eksikliğimiz var. Bu yüzden yurt dışından çok fazla illüstratörle çalışmaya başladık yeni dönemde. Çünkü çok alıyorlar bilgiyi, brief'i alıyorlar, çok iyi pişiriyorlar onları kafasında ve uygulama esnasında tam olarak istediğimize çok yakın bir şekilde uygulayabiliyorlar. Bize yani sonucunu o şekilde gösteriyorlar ve şöyle bir karşılaştırma yaptığımda şimdi bir revize dosyası hazırlıyorsunuz ve eskiden sayfalarca revize dosyası hazırlarken bir illüstratöre, şimdi sadece WhatsApp'tan bir iki tane işte şurayı düzeltsek, bunun burnu şöyle olmuş falan deyip olayı kapatabiliyoruz. Çok daha etkin çalışabiliyorlar bu konuda. Yine bence eğitimle alakalı bir durum. Yani bizim tek yönlü eğitimimiz onların çok yönlü eğitim almasından kaynaklı bir şey var. İşte mühendis gözüyle bakmak, bir sanatçı gözüyle bakmak, aynı zamanda bir çocuk yayıncısı gözüyle de bakmak. Her anlamda yurt dışında böyle imkanları elde edebiliyoruz. Keşke Türkiye'de de olsa, umarım olur. Çizim aşamasında bu şekilde geçmiş oluyoruz revizeleriyle vesaire. Sonrasında bir de tasarım aşaması var bu işin. Burada da yine editörle grafiker çok fazla iletişim halinde olmak zorunda. Grafikere de bir brief veriyorsunuz. Herkese zaten bir brief vererek geçiriyorsunuz. İşte sonrasında bunları tabii ki bir yayın yönetmenine onaylatma sürecimiz var. Yayın yönetmenine onaylatıyorsunuz. Onun beğenmediği noktalar oluyor ama sizin çok beğendiğiniz bir nokta olabiliyor. O noktada bir tartışma durumu oluyor ama sonrasında işte Kazanan <laughs> her zaman güçlü olandır diyerek yayın yönetmeni şey yapabiliyor. Ama şöyle bir durum da var. Yani tabii ki siz iyi savunduğunuz zaman kitabınızı, çiziminizi ya da metninizi her zaman kazanabiliyorsunuz. Yani o işin şakası. Sonrasında bunların bütün aşamalarını geçtikten sonra dediğim gibi grafikere geliyor dosyalar, tasarımcıya. Hem işte sanat yönüyle tasarımda nasıl iyi işleyebiliriz, metnin fontunu, puntosunu nasıl seçmeliyiz ya da yerleşimleri nasıl olmalı ki ben bu kitabı yine çizimini bozmadan, metnin vermek istediğim mesajı, ahengi bozmadan nasıl tasarlayabilirim, buna geçiş yapıyoruz. Çok fazla font denemelerimiz oluyor, puntolar deniyoruz, işte birebir çıktılar alıyoruz, bakıyoruz hangisi daha uyumlu diye. Sonrasında işte karar verdikçe, birkaç kişinin görüşünü aldıkça tasarım aşaması da halloluyor, şekilleniyor. Ve en sonunda artık bunu matbaaya gönderme işi kalıyor. Bu matbaaya girmeden önce de üretimle konuşuluyor. İşte hangi kağıda basmalıyız? Bunların hepsi aslında editörün artık işi çoktan bitmiş olmasına rağmen, yani metin ve illüstrasyon kısmında editörün işi bitiyor gibi görünüyor. Ama aslında grafikerle de, üretimle de, pazarlamayla da, matbaayla da sürekli iletişim halinde olup o işi direkt olarak, yani sorumlusu olduğunuz için, siz işin en başından sorumlusu olduğunuz için her zaman takip etmeniz ve iletişim halinde olmanız gerekiyor. Zaten editörün en büyük sorumluluğu iletişimin iyi olması. Herkesle iletişiminin iyi olması gerekiyor. Tartışmak çok kolay bir yöntem. Herkese tartışıp işte olmuyor falan deyip bitirebilirsiniz olayı. Ama daha yumuşak, daha herkesin tatlı kanını bulup o yönde ilerletmek iletişimi ve istediklerinizi o şekilde yaptırmak çok daha zor ama en keyifli anı da orası oluyor. Üretim kısmına geçtik. Üretim kısmından sonra da onun bir aylık bir üretim süreci oluyor. Kitabın mekanizmasına göre değişiyor tabii ki bu ama işte dümdüz bir kitabı işte 20 günde size gelebiliyor, işte bir ayda gelebiliyor, 1,5 ayda gelebiliyor. Onu da kitabın işte içindeki mekanizmalar ve üretim zorluğuyla değiştirebiliyoruz. Sonrasında kitap bize geliyor. Eğer el işçiliği varsa, atıyorum bu kitapta herhangi bir el işçiliği yok ama şöyle bir şey var. İşte içindeki kitaplar ayrı, kutu ayrı bir yerde basılıyor ve işte bunun bir sırası var. Öncesinde arkadaşlık, saygı ve tanışmak. Bu üç sırayla ilerliyor. İşte bir kuşun Ugu ve Gugu karakterlerimizin adı da. Bu kuşların bir hikayesi var, bir sürekliliği var. Bu sürekliliği devam ettirmek adına el işçilerinin bunu üç sırayla, yani doğru sırayla kutunun içine harmanlaması gerekiyor gibi süreçleri de var. Ne bileyim.
200 kelime mi? <laughs> Tanesi bunların.
<laughs> Yok. Daha az tanesi, bakacağız. <laughs> Hepsini inceleyeceğiz. <laughs> Sonrasında el işçileri bunları yapıyor. Atıyorum puzzle'lı kitabımız varsa puzzle parçalarının hepsini harmanlıyorlar. İşte tek bir torbanın içine koyuyorlar, kutunun içine koyuyorlar gibi bir süreci de oluyor. Sonrasında artık tanıtıma, sosyal medyaya ve pazarlamaya düşüyor iş. Sosyal medyada da editörün görevi şu, sosyal medya içerik editörüne bu kitabı nasıl pazarlaması gerektiğini ve biz bunu yaparken aslında neyi amaçladık, bu mekanizma nasıl bir katkı sağlıyor? İşte bu metin aslında ne anlatmak istiyor, İllüstrasyonu nasıl bir tarza dokunduk, onu anlatıyoruz sosyal medyacıya ve ona göre bir içerik üretmesini istiyoruz. En iyi şekilde, yani en bence zor kısmı zaten olayın bir kitabın tanıtım aşaması. Çok fazla yayın evi var, çok fazla kitap var. Çok fazla iyi aslında hiç parlamamış ama çok iyi olan kitaplar var. Onların en büyük sorunu bence iyi pazarlayamayıp iyi tanıtamıyor olmaları. Bizde de yani Sincap Kitap'ta da aslında bunu iyi çözmemizden kaynaklı, hem üretimi hem de pazarlamayı, tanıtımı iyi çözmemizden kaynaklı ortaya çıkan bir sirkülasyon var. Ebeveynler her zaman Sincap Kitab'ın kitaplarına çok güvenerek yaklaşıyorlar. Yeni kitabı takip ediyorlar vesaire. Yani bu şey gibi, bir moda gibi, bir kıyafeti nasıl takip ediyorsanız bir kitabı da takip ediyorlar ebeveynler. Hatta yani işte doğduğundan bu yana artık 7 yaşında ve işte artık çocuğum kitaplarınızla büyüdü ama artık ona küçük geliyor bir kitaplar, yeni kitaplar üretin dedikleri çok fazla yorum alıyoruz gibi. Ebeveyn bu kitaba ulaştıktan sonra size geri bildirimleri oluyor. Bu işin e-ticaret kısmı, bir de bunun manuel ticaret diyeyim. Öyle bir ayağı var ve burada da işte okullarla, kolejlerle, kitapçılarla ya da ne bileyim farklı kurumlarla çalıştığımız bir pazar yeri var orada da. Ve orada da pazarlama sorumlumuz gidiyor, kitapları tanıtıyor ve o kitapların bir de oradan satışa sunulma durumu oluyor. Bu şekilde aslında kitap bitiyor. Sonrasında aslında bunun tartışmaları ve analizleri yine bitmiyor. Bu kitap ne kadar satıldı, neden satılmadı, neden ya da çok satıldı? Bu kitabın serisini devam ettirmeli miyiz ya da yeni baskısında kaç bin adet basmalıyız ki? İşte tekrar tekrar üretime girdiğini atıyorum, işte 5000 kitap bastınız ve bir ayda bitti o 5000. Bir sonraki ay demek ki bunu 10.000 basmalıyız. Çünkü tekrar 5000 basarsak üretim sürekli olarak aynı şeyi tekrarlamış olacak ve yeni bir el işçiliği olacak. İşçilik olacak. Bundan kaçınıyoruz ve bunları hesaplamak da çok önemli. Ya da birinci ayda seyrettiği ivmeyi ikinci ayda da seyredecek mi? Bunlar hep bu yayın evinin işte handikapları. Bazen bir kitap çok fazla pik yapıyor ama ikinci kitapta hiç satmıyor. Çünkü şöyle bir durum oluyor onlarda da. Hem ekonomik şartlar, Nedir bu ekonomik şartlar? İşte bir seri var. Atıyorum Nasıl Başladı'dan yine örnek vereyim. Nasıl Başladı'da bir seri var. Birincisini aldım. İkincisini almalı mıyım? Okey, birincisi var zaten, ikincisini almayayım. Başka bir kitap türü bakayım, işte daha mekanizmalı bir kitap bakayım mesela gibi bir durum olabiliyor. Ya da aynılıktan sıkılıyorlar. Bu da yine tüketim çılgınlığından kaynaklı. Yani çok fazla tüketiyoruz kitaplarımızı, çok fazla içerik, sanki içeriğimiz yokmuşçasına üretmeye çalışıyoruz biz de bu tüketim çılgınlığına karşı olarak. Bu hem yayın evini öldürüyor, çürütüyor hem de ebeveyni, okuru çürütüyor açıkçası. Ebeveyn daha kapsamlı araştırmalı bir kitabı. Bir çocuğa ne almalıyım? Nasıl içerikler var? Sincap kitabın yeni kitaplarını mı beklemeliyim yoksa eski kitaplara mı bakmalıyım? Aslında aradığım şey eski kitaplarda var mıyı görmeleri gerekiyor bence ama bu noktada da dediğim gibi hep yeniyi arıyoruz. Modern dünya, sosyal medya vesaire. Burada hep gözlerimiz yeniyi arıyor ve o yeniyi gördüğümüz anda bir 5 dakikalık sürede reaksiyon almazsak sonra unutup gidiyoruz gibi bir durum <laughs> oluyor. Bu işte hem düşünce tembelliği oluyor hem bir de bunu eleştirme durumları var. İşte yeni kitabınız yok mu, hepsini tükettik gibi ama aslında hiçbir şey tüketmedin. Aslında çok fazla içerik var. Sadece biz de en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Daha önce üretmediğimiz şeyleri üretmeye çalışıyoruz ama bu normal bir sektörde, işte ne bileyim bir tekstil sektöründe olduğu gibi seri üretime girebileceğimiz bir şey değil. İçerik üretmek, konu, tema belirlemek ve bunu işte çizim aşamasını, üretim aşamasını tekrar tekrar yapmak ve hepsi farklı şekilde olunca çok zor. O yüzden seri üretime girmektense üretileni parlatmak.
Peki benim buradan anladığım bu süreç içerisinde esas yazarın yüzdesi %1 falan galiba. Yani çocuk kitabı yazarı nasıl olunur sorusuna veya yazarın bir işlevi var mı yani? Çünkü sen brief veriyoruz, işte konuyu belirliyoruz, başlığı biz yazıyoruz falan. ChatGPT'ye yaptırsaydınız var.
<laughs> Orada da şöyle bir durum var. Bu arada yapay zekayı kullanmak bence bir yayın evinde yeni dünyada sorun değil. Ama bir metin yazdırmamamız gerekiyor tabii ki oradan. İşte yeni dünyadaki eksiklikleri ChatGPT'den öğrenebilirsiniz. Ne gibi temalar, konular çalışmamız gerekir? Fikir alma açısından ChatGPT'ye başvurabilirsiniz. Bu gayet normal. Sonraki süreçte de ya editör çok fazla yazar rolüne bürünüyor maalesef.
Hmm.
Öyle bir durum var. Çok iyi yazarlarımız var. İşte Çağrı Odabaşı, Ayşe Aydemir, Deniz Ergen gibi çok fazla iyi yazarımız var. Ama Geri kalan tarafta işte başka yazarlarla çalışabilir miyiz noktasında editöre çok fazla iş düşüyor. Çok fazla brief vermen gerekiyor.
Hmm.
Atıyorum işte Çağrı Odabaşı'na inanılmaz büyük bir brief vermen gerekmiyor. Çünkü ne yapacağını çok iyi biliyor zaten. Hem çizer hem yazar kendisi. Hem metni hem çizimi çok iyi harmanlayabiliyor zaten. Sen birlikte sadece şey yapıyorsun. Şu an şöyle bir eksiklik var. Tamam, bu konudan ilerleyelim. Bu konudan ilerlersek devamında şunlardan bahsetmek çok iyi olur gibi bir toplantı yapman yeterli oluyor onun için. O yüzden yani bazı yazarlar evet senin yükünü çok fazla alırken editörün yükünü, bazı yazarlar da editöre ekstra yük verebiliyor. Aynı zamanda illüstratörler için de geçerli bu. Az önce anlattığım gibi işte yurt içindeki illüstratörlerimiz ve yurt dışındaki illüstratörler olarak.
Peki bunun farklı versiyonu var mı? Yani marka diyeceğim ya da popüler bir çocuk kitabı yazarı.
Hı hı.
İsmi olduğu için şey diyebiliyor mu? Ya ben sizin briefinizi almayacağım. Ben kafama göre yazıyorum. Bunu kabul ederseniz edin gibi bir posta koyma. <laughs> Yapan yapar mı?
Böyle şeyler var. Yapan yapar. Çok fazla var. Yani metne dokundurtmayan, noktasına virgülüne bile karışan çok fazla yazar var. Çok yazar kompleksi dediğimiz bir durum da var zaten. Ama biz onlardan şimdi yine çocuk edebiyatında çalışmanın verdiği bir şey var. Tanınır olmasından çok metni işlememiz bizim için daha önemli olduğu için tanınır bir yazarın kompleksliyse okey, onu yani şey yap artık. Ondan uzaklaş. Onunla çalışmamıza gerek yok. Metniyle ne kadar oynatırsa o kişi, ne kadar işte siz zaten daha iyi biliyorsunuz bu medyayı, işte yayın kültürünü, ebeveynleri, okurları. Siz ona göre şekillendirebilirsiniz. İstediğiniz kadar revize yaparım, revizeye açığım diyen yazarlara daha çok kucak açıyoruz. Çünkü bu bizi de çok fazla zorluyor.
Hmm,
Yani atıyorum biz çok tanınır bir kitabın, çok tanınır bir yazarın kitabını pazarladık, bastık. Sırf tanınıyor diye, yoksa metinde çok da bir şey yok yani bir numara yok.
hmm,
Sonrasında ebeveynden bize çok fazla ters bildirim gelirse, negatif bildirim gelirse ne yapacağız o zaman? O kitabı hiç basmasaydık çok daha iyiydi.
hmm.
Çünkü bir de şöyle bir şey var. Biz yetişkinler olarak kültür kitaplarında yazarlara çok odaklanıyor olsak da çocuk kitaplarında ebeveynler yazardan çok sadece içeriğe ve çizime odaklanıyor. Yani kim yazmıştan ziyade kitap ne anlatıyor ya çok daha fazla takılıyor. Bizim gibi yetişkinler gibi aa, en sevdiğim yazarın kitabı çıkmış bunu alayım gibi bir durum söz konusu değil orada.
O zaman şöyle daha avantajlı gibi. No name bir yazar karşınıza gelirse ünlü olmayan sanki o daha avantajlı gibi. Yani eğip bükme açısından da brief verme açısından da.
Hı hı.
O zaman şansı var.
Evet, aynen öyle. Hı hı.
<laughs> Adayların yazabilir diyorsun.
Evet hocam, şansınız var diyor.
Çöp dolu. Ben adayım nasıl yazabilirim? Nereden başlarım? Elimde de bir hikaye var, tamam. <laughs> O ilk önce tabii yazman gerekiyor.
<laughs> Şöyle, bunun için bir adaysınız. Ama şöyle bir şey oluyor. Yayın evlerinde şöyle bir yorgunluk var. Bütün projelere bakalım, ışık gördüğünüz birini alalım ve onu işte yönlendirelim. Bir çocuk yayıncısı nasıl olur? Buna göre yönlendirelim gibi bir yorgunluk var yayın evinde. Ama şöyle, mesela bir editör alanında, yani editör başlığıyla oluşmuş bir şeyimiz var. Mailimiz var ve burada bütün editörler oraya gelen projeleri görebiliyor, bakabiliyor. Bir de bize özelden ulaşanlar var. Özelden ulaşanlar çok daha ön planda oluyor açıkçası. Çünkü benim görebilmem onu çok daha artı bir tarafta. Geçenlerde de öyle oldu mesela, işte özelden biri bana yazdı. Sonrasında bana farklı yayın evlerinden çıkmış kitaplarını söyledi ve yeni bir hikaye attı. Okey dedim, aslında bir ışık var. Sonra fuarda buluştuk kendisiyle. Tatlı da biri. Okey, yani yazarlık profili de olması gerekiyor. Çok içe kapanık ve şey olmaması daha iyi bizim için. Çocuklarla iyi iletişim kurabilmesi lazım. Özellikle fuarda bir imzada çocuklar da geliyor çünkü sizinle birlikte. E, İletişimi de iyi, şey de iyi, profil de iyi dediğim gibi. Sonrasında şeye geçiyoruz. Nasıl şekillendirebilirime geçiyoruz. Ama o toplu havuza attıklarında metinlerini çok fazla oraya vakit ayıramıyoruz. Çünkü zaten onun öncesinde çok fazla işimiz oluyor. Çok fazla metinle uğraşmak, çizimle uğraşmak ve işte diğer üretim süreçlerini takip etmemiz gerekiyor. O yüzden bir yazar varsa ortada, bir çocuk kitabı yazmak istiyorsanız öncelikle editöre direkt olarak ulaşmanız çok daha etkili olur. Velev ki Sincap kitapta çıkaramadınız ya da bu X yayın evinde çıkaramadınız. Editör sizinle birebir ilgilenebilir. Mesela ben ilgileniyorum gerçekten. Birebir <laughs> ilgileniyorum ve orada çıkaramasanız dahi ilerleyen zamanlarda başka bir metinle, başka bir yayın evinde kitabınızı pazarlayabiliyorsunuz, basabiliyorsunuz. O noktada çocuk kitabı yazarı olmak biraz daha yayın evinin felsefesine bağlı olarak değişiyor. Her yayın evinde geçerli olmayan, aynı felsefeye sahip olmayan yayın evleri var.
Bu daha çok kaç yaş olduğunu da belirtmedik galiba. Kaç yaş aralığından mı?
Ha, evet, 0-6 yaşa hitap ediyoruz biz.
0-6 yaş arası.
Hatta daha çok 0-4 yaşa hitap ediyoruz. Çünkü dediğim gibi çok büyük bir board book skalamız var. Picture book'lara yeni yeni girmeye başladık.
Şu kitabı göstereceğim mi?
Evet, göstereceğim. Bu mesela <laughs> yeni picture book'larımızdan biri. Kasım ayında çıktı.
Picture book ve board book.
Board book.
İkisi şu diğeri board book mu?
Evet. Evet, bunlar board book. Board book aslında hani Direkt anlamıyla çevirdiğimizde işte tahta kitap, karton kitap gibi bunlar sert, işte çocuğa zarar vermeyen ve çocuğun elinde tutması daha rahat olan, daha kısa metinlerden ve daha sade çizimlerden oluşan.
O şekil bu. Bu kaç yaş için bu kitap mesela?
Bu 3 yaşa kadar hitap ediyor. 0-3 yaş değil. 0 için de çok fazla bir metin aslında ama 3 yaş diyebiliriz.
Tabii. 0 yaş için okuma <laughs> ve anlama yok zaten.
Zaten. <laughs> Aynen öyle.
Diğeri?
Burası board book, burası da resimli kitap diyoruz aslında. İşte Türkçe'ye resimli kitap diye çevriliyor ama genel globalde picture book diyoruz.
Bir açsan için nasıl?
Şöyle. Marina Ruiz'in yazıp resimlediği bir kitap.
Bu noktada çeviri kitap mı tercih ediyorsunuz? Yerli yazarın kitabını mı?
Şöyle, bizim asıl tercihimiz aslında yerli yazarlarımıza üretim yaptırmak. Yani yerli yazarlarımız üretirse ve biz o kitapları yurt dışına pazarlarsak bizim için çok daha yarar sağlar. Ama bazen de öyle iyi içerikler oluyor ki yurt dışında ve işte yakalıyor oluyorsunuz. Bazen işte bunları yakalamak çok zor bu arada. Çünkü Türk yayın evleri arasında da bir yarış var. <laughs> Yurt dışına gidiyorsunuz, kitabı beğeniyorsunuz. Diyorsunuz hani ben bunun telifini almak istiyorum, bana PDF'ini atar mısın? Daha önce zaten almış olunuyor kitap <laughs> ve o yüzden alamıyorsunuz. Bu zamanla kitabıyla da biz Türkiye'de bir fellowship diye bir program var. Her yıl bir kere oluyor. Bu zamanla kitabıyla da orada In Time orijinali. Londra'da bir yayın evinde çıkmış. Orada karşılaştık. Çok beğendik içeriğini. Çizimleri çok iyi, çok modern ve zaman terimini çok güzel işlemiş. Tam bir çocuğa uygun yumuşaklıkta, dolaylı bir anlatım. Felsefesi de şu: zaman kavramını, işte çok zamanın çok hızlı geçmesini isteyen küçük bir kızın hikayesini anlatıyor. İmkanım olsa bir doğum günümden diğerine atlardım. Her zaman işte pasta yerdim. Ya da işte rüzgarları aşıp hep güneşin doğmasını isterdim. İmkanım olsa zamanı bu şekilde hızlandırabilirdim diyor. Ama sonrasında beklediğinde, durduğunda zamanın küçük detaylarını, işte bir fidanın çok uzun zaman geçtikten sonra kocaman bir ağaç olabileceğini, işte bir salyangozun yavaş yavaş yürürken arkasında bıraktığı o ıslak izi, sonrasında bir kuşun kuluçkaya yatması ve ondan sonra bir yavrularının dünyaya gelmesi gibi süreçlerin zamana dayalı olarak güzelleştiğini ve mucizelerin zamanla ortaya çıktığını göstermek için bir kitap oluşturmuş ve küçük kız aslında artık zaman hızlı geçmesini değil, zamanın akışında o anda yaşadığı olaylara değer vermenin ne kadar güzel olduğunu fark ediyor ve hikaye bu şekilde sonlanıyor.
Bu zaman gibi basit ama işte çocukların algılamasında güçlük çekti. İşte yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Tamam, 2 gün sonra onun için o demek. Bu şekilde işlemek zaman kavramını bizi hem çok etkiledi hem de okurlar tarafından da iyi yorumlar aldı. O yüzden yurt dışında da bu şekilde başvurabiliyoruz. Ama önceliğimiz kendi kitaplarımızı yurt dışına pazarlamak, çeviri edebiyatına artık giriş yapmak, Türkçeden İngilizce, Türkçeden İspanyolca, Fransızca'ya çeviriler yaptırabilmek amacımız.
Çocuk kitabı yazmak isteyenlere <laughs> ne önerirsin?
Çok fazla çocuk kitabı okumalarını öneririm. Ve en çok da ebeveynlerin neye ihtiyacı var onları bilmeleri gerekiyor. Ebeveynin bir rehbere ihtiyacı var çünkü. Yani o kitap bir ebeveyn için rehber olmalı. Nasıl hareket etmesini göstermeli. Nasıl bir yol izlersem çocuğum bundan daha az hasarla etkilenir ya da daha pozitife nasıl çekebilirim gibi. Öncelikle bunlara dikkat kesilmelisiniz. Sonrasında da edebiyat bilmeyen bir kişinin yazar olması da imkansız. Bir girişinde bir karakter, bir insan karakteri olmasına gerek yok. Bir metafor bulabilirsiniz ya da bir olaya, bir kayaya kişileştirme yapabilirsiniz. Bir hayvan karakterine kişileştirme yapabilirsiniz gibi gibi durumlar var. Bunları bilip sonrasında iyi bir tema bulup o temayı bu edebiyat üçgeninde olduğu gibi her aşamasına dokunacak detaylar eklemeniz gerekiyor. Bir konu ve bir akış ilerlemesi gerekiyor. Bu akışı ilerlettikten sonra da dediğim gibi iyi yayın evleriyle ve iyi editörlerle iletişime geçerseniz neden olmasın? Ama çok fazla olmaza kapılmayıp biraz daha bunun için çaba sarf etmeniz lazım.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ümidini yitirmesin. <laughs> Çöp dosyaları alanlar.
<laughs>